Peki bu dersimizde ise Django uygulamalarında statik dosyalar, yani CSS, JavaScript ya da resim dosyalarıyla nasıl çalışıyoruz öğrenelim. Şimdi normal bir HTML uygulamasından farklı olarak bir web programlama ile çalıştığınızda herhangi bir klasör içerisine eklemiş olduğunuz resim dosyası ya da bir CSS dosyasına direkt uygulamada ulaşamazsınız. Örneğin gelip base HTML içerisine gelip bir link diyerek enter'a basalım ve bir stil dosyası yazmış olalım. Örneğin base HTML ile aynı dizin içerisine stil CSS dosyası eğer eklerseniz bu durumda stil CSS içerisine gelip örneğin body etiketi içerisine gelip en basit background color'a gelip örneğin blue şeklinde bir değer verelim. Ve gelip base HTML'de biz buna direkt ulaşmayı bekleriz. Neden? Çünkü aynı klasör içerisinde olan bir dosya. Dolayısıyla gelip buradan ben uygulamayı yenilediğimde bu içeriye burada ulaşamayız. Sayfaya baktığımızda bakın stil CSS burada bulunamaz. Bunu nerede arar? Bakın ana dizinin altında ki biz stil CSS dosyasına gene ulaşamayız. Neden? Çünkü statik dosyaları biz bilinçli olarak açıyor olmamız gerekiyor. Yani ben örneğin template'ten değil bunu dışarıya almış olsam da gene 404 hatasını burada alırsınız. Dediğimiz gibi biz bunu özel olarak nerede bu konumu bunları belirtiyor olmamız gerekiyor. Aynı aslında template'de olduğu gibi. Peki biz gelelim settings içerisine gelelim. Bunun içinde varsayılan bir ayar var tabii ki. Aşağıya doğru indiğimizde bakın static URL. Static URL static klasörünü burada söylüyor. Yani ben gelip static yerine farklı bir klasör ismi yazabilirim. Bu ne demek oluyor? Her uygulama içerisindeki statik klasörleri varsayılan olarak dışarıya açık. Yani ben gelip buradan blog içerisine ekleyecek olduğum bir statik klasör ya da farklı bir klasör ismi ekleyebilirsiniz. Ancak burayı değiştiriyor olmanız gerekiyor. Peki uygulama içerisinde gelerek ben gelip örneğin burada oluşturmuş olduğum template klasörünü oluşturmuş olduğum stil CSS'i buradan alacağım ve bunu statik içerisine örneğin aktarmış olsam. Ve bu dosyaya ulaşmak için de özel bir keyword burada kullanıyor olmanız gerekiyor. Peki direkt stil CSS burada yazmayacaksınız. Gelip burada gelerek buradan tekrar şöyle süs parantez yüzdeler arasına static keyword'ü aracılığıyla ulaşmak istediğiniz dosyanın ismini yazabiliyorsunuz. Örneğin stil CSS burada yazalım. Tamamen URL kısmına bunu yazıyorsunuz. Ancak bunu yazdıktan sonra da yukarıya load static yazıyor olmanız gerekiyor. Ben bunu daha önceden yazmıştım. Burada unutmuşum. Önemli değil. Gelip buraya load static bilgisini buraya yazıyor olmanız gerekiyor ki static keyword'ü işlevsel olsun. Yani static dosyaları bu template içerisinde kullanabildiğimizi burada söylemiş oluruz. Peki gelip çalıştırıp bakalım. Gelip aynı sayfayı yenileyelim. Buradan şöyle gelerek aynı sayfayı yenileyelim. Bakın gördüğünüz gibi stil CSS göründüğü için background'ı da burada mavi olmuş oldu. Hatta gördüğünüz gibi static altındaki stil CSS dosyasına bakın body background color bu şekilde ulaşılmış oldu. Peki gayet güzel. Eğer ki dosyaya ulaşamazsanız buradan server'ı durdurun ve daha sonra tekrar çalıştırdığınızda bu gelecektir.
Peki bunun isimlendirme kuralına göre, yani uysanız daha iyi olur şeklinde öneriler var tabii ki. Aynen template içerisinde blog bilgisini nasıl yazdıysak gene statik içerisine gene uygulama ismini yazarak o uygulamaya ait olan stil CSS şeklinde yazmak sayfalar üzerinde okunabilirliği arttıracaktır. Dolayısıyla ben gelip bunu blog altındaki stil CSS, hatta bir CSS dosyası olduğu için stil altındaki CSS klasöründe de diyebilirim. Dosya bloğu tıklayalım ve gelip buradan CSS deyip enter'a bastığımızda stil CSS'e ilgili klasör içerisine alabiliriz. Bu durumda ne yapmış oluyoruz? Blog uygulaması altında ya da account uygulaması altındaki CSS altındaki stil CSS şeklinde bunları ayırmış oluyoruz ki her uygulama içerisinde stil CSS dosyasını kullanabiliriz. Ancak bu hangi uygulamada? Bunun ayrımı tabii yapılıyor olması gerekiyor. Dolayısıyla gelip buradan sayfayı tekrar yenileyelim ve baktığımızda bakın burada gördüğünüz gibi statik hangi uygulama? Blog uygulaması CSS ve stil CSS şeklinde bu karşımıza gelir. Peki sadece CSS dosyaları mı? Hayır tabii ki. Gelip blog içerisine bir img klasörü daha ekleyelim. Ve img klasörü altına da bir tane resim ekleyelim. Örneğin gelip buradan Django şeklinde bir arama yapalım ve Django ile alakalı olarak bir görsel bulalım buradan. Gelip buradan Django, Django Python şeklinde bir arama yapalım. Ve gelip buradan örneğin rastgele bir yazı buradan almış olalım. Peki gelip bunu sağ tıklayalım. Yeni sekmede aç diyelim. Bunu sağ tıklayalım. Farklı kaydet diyelim ve nereye? Masa üstündeki uygulama altında blog app, blog uygulaması altındaki statik altındaki blog altındaki resim içerisine bunu almış olalım. Resme de gelip buradan örneğin django.php diyebilirsiniz. Peki bunu kaydettik. Kaydettikten sonra bu resme sayfada ulaşmak isteyelim. Bu durumda yapmamız gereken gelip bu sayfaya, bu durumda bu resme nerede ulaşalım? Örneğin ana sayfaya bu resmi eklediğimizi düşünelim. Gelip H1'in altına gelip bir img etiketiyle enter'a basalım ve buradan tekrar parantezler içerisinde yüzde içerisinde statik diyerek bu resim nerede peki? Bunun konumu da önemli. Nerede? Biz gelip bunu uygulama altına aldık. Dolayısıyla burada yapmamız gereken blog altında img klasörü altındaki django.png dosyasını bu şekilde sayfaya ekleyebiliriz. Direkt blog ilgili statik klasörlerini, bütün uygulamalar altındaki statik klasörleri taranır. Taranırken blog uygulaması altında img altında Django, bunları bu şekilde ayırmış oluyoruz. Peki gelip index.html sayfasının ana sayfasına bakalım. Ana sayfada bu resim görünüyor olması gerekiyor. Baktığımızda bakın static expected bekleniyor. Neden? Gelip burada biz nasıl ki base HTML'in üstüne load static yazıyorsak gene static keyword'üne içerik sayfalarında da kullanmış olsak bunu tekrar buraya ekliyor olmamız gerekiyor. Burası önemli. Yani index.html'de bunu resmi kullanıyoruz sonuçta. Gelip dosya uygulamayı çalıştıralım. Çalıştırdığımızda bakın resim buraya gelir. Tabi resmi de biraz küçültelim buradan. Gelip örneğin buradan bir width ile örneğin 100 piksellik bir resim olarak bunu ayarlayalım. Ve gelip sayfayı yenilediğimizde bakın Django resmi bu şekilde karşımıza gelir. Peki şimdi bu statik dosyaları bizim uygulama seviyesinde oluşturmuş olduklarımız. Yani her uygulama içerisindeki statik klasörü otomatik olarak burada taranıyor ve tarandığı için de biz direkt static keyword aracılığıyla ve load static'i de en başa ekleyerek statik dosyalara ulaşabiliyoruz. Buraya kadar güzel. Ancak bir de uygulamanın bütün, yani projedeki bütün uygulamaların ortak olarak ulaşması istenen bir alana biz bunları alabiliriz. Yani template'i biz nasıl ki bütün uygulamalara açık olarak tanımladık. Aynı şekilde gelip root içerisine örneğin gelip buradan statik şeklinde ya da farklı bir isimlendirme kullanabilirsiniz. Statik dosyaları buraya da alabilirsiniz. Yani nedir o? Örneğin CSS dosyalarınız uygulama boyunca bütün uygulamaların ortak olarak kullanması gereken ya da JavaScript dosyaları olabilir ya da gelip buradan statik altına bir de dosya değil de buradan şöyle img diyelim. Bunu da dosya olarak ekledik. Statiği buradan tekrar seçelim ve gelip burada da şöyle JavaScript dosyaları da bu klasör içerisinde olabilir. Ancak varsayılan olarak statik aynen templates klasöründe olduğu gibi dışarıya açık değil. Biz bunu bilinçli olarak açıyor olmamız gerekiyor. Bunun için de tekrar blog app settings'e gelelim ve burada static keyword'ün hemen altına gelerek burada static files alt çizgi dirs diyeceğiz ve gelip buradan base dir altında, yani projenin ana root adresinin altındaki static klasörüne bu şekilde aynen template'de olduğu gibi açmış oluyorsunuz. Buralar uygulama seviyesinde, burası proje seviyesinde olan dosya. Peki biz artık statik klasörü altında bir CSS dosyamız varsa örneğin gelip blog HTML'deki CSS dosyasını hemen oraya sürükleyip bırakabiliriz. Ya da resim dosyamızı da oradan gelip sürükleyip buraya bırakabiliriz. Ve bu durumda uygulamayı eğer yenilersek bu dosyalara burada ulaşamayız. Sayfayı yenileyelim. Bakın bu dosyalar artık nerede arıyor? Kaynağa bakalım. Bakın statik altındaki blog altındaki CSS. Peki resmi de aynı yerde arıyor. Ancak buradaki konumdaki dosyaları biz ana klasör altına aldık. Dolayısıyla bu aşamada yapmamız gereken gelip index.html'deki buradan blog değil artık direkt img altındaki Django PHP. Bu durumda nerede arayacak bunu? İlgili statik klasörü altında da bunu arayacaktır. Ve ayrıca base HTML'ye baktığımızda burada da gene blog uygulaması altında bunu arıyor. Ben bunu siliyorum. Ne yapıyorum? Gelip ana root altındaki CSS altında bunu ara diyorum. Yani bu CSS sonuçta uygulamalar içerisinde de olabilir. Ana root'taki statik klasöründe de olabilir. Ancak bunun ayrımını uygulama ismini ekleyerek yapmış oluyoruz zaten. Dolayısıyla gelip buradan uygulamayı yenileyelim. Bakın mavi arka plan tekrar gelir ve resim de karşımıza gelir. Neden? Statik altında, img altında bunları arıyor.
Peki gelip şimdi biz uygulamanın ana root'unda olan ve uygulamalar içerisinde olan statik dosyaları base HTML'de nasıl kullanacağız? Yani ben gelip örneğin ana klasör altındaki CSS klasörü altındaki CSS'i ben base HTML için, yani bütün ortak olarak tanımlamış olduğum örneğin bir link için bu CSS dosyalarını bu sayfa içerisinde yazabilirsiniz. Siz CSS içerisinde yazabilirsiniz. Ancak içerik sayfalarında da farklı CSS yazmanız gerekiyor tabii ki. Ne yapmanız gerekiyor? Bu sayfalara özel olan CSS kodlarını yazmanız gerekiyor. Ancak index HTML sayfası ya da blog HTML sayfasına gelerek buradan link diyerek bunu tabii eklemiyor olmanız gerekiyor. Sadece bu sayfaya özel olan CSS dosyasını. Bu durumda ne yapmanız gerekiyor? Base HTML'de bir yer işaretliyor olmanız gerekiyor. Aynen nasıl ki content ya da title'la işaretlediğimiz gibi biz gelerek buradan bir alan işaretleyelim. Nasıl işaretleyeceğiz bunu? Gelip yüzdeler arasına gelerek buradan blok diyelim ve burada da CSS files diyelim. Ve gelip bunun kapanış etiketini de burada yazmış olalım. End block şeklinde. End block diyelim. Bu şekilde biz artık bir yer işaretlemiş olduk ve içerik sayfalarından da direkt CSS files yerine biz direkt içeriklerimizi artık ekleyebiliriz kolaylıkla. Peki o halde gelip örneğin index HTML sayfasının üstüne gelerek CSS load static'in altına gelerek buradan bir blok açalım. Yüzdeler arasında. Buradan şöyle blok ve burada da CSS files diyelim ve bir de end block yazmış olalım burada. End block. Ve burada da artık CSS dosyalarınızı ekleyebilirsiniz. Örneğin link dediğimizde burada ne yapacağız? Tekrar yüzdeler arasına ne diyelim? Blok altındaki, tabi static keyword aracılığıyla blok altındaki style CSS diyebiliriz ve ana root altına eklediğimiz CSS dosyasında burada örneğin app CSS olarak, yani uygulamanın ya da base CSS olarak yazabilirsiniz. Sonuçta base HTML için yazmış olduğum CSS kodları bunlar olabilir. Ve base HTML'de tabii ki bunu değiştiriyor olmanız gerekiyor. Base CSS yazalım. Ancak işaretlemiş olduğumuz kısma ne gelecek peki? Burada eklemiş olduğumuz statik altına eklemiş olduğumuz style CSS olabilir. Yani style nokta CSS dosyası da burada olmuş olsun ve burada H1'ler ekliyoruz sayfaya örneğin. H1 için font size bilgisini örneğin 40 piksel şeklinde büyük bir yazı olarak bunu yazmış olalım. Ve ayrıca bir de border eklemiş olalım. Border bottom. Ve burada 1 piksel solid red şeklinde bir içeriği H1 için eklemiş olalım. Peki baktığımızda base HTML içerisinde dediğimiz gibi bizim Base HTML için yazmış olduğumuz kodlarımız, örneğin body etiketi için biz bunu yazdık. Bütün sayfalarda ortak olarak kullanılan base CSS ve onun altına bir alan işaretledim ki içerik sayfalarında da direkt eklemiş olduğumuz style CSS aslında iki sayfa birleştirildiğinde CSS files'ın yerine gelmiş olacak. Yani base CSS'in altında oluşturulan style CSS dosyası bu şekilde gelecek. Bu nerede? Blog altında, CSS altında bunun konumu da. Ve ya da direkt diğer sayfalarda bunu yapmak istediğimiz zaman, örneğin sadece blog HTML'e özel bir CSS yazmak istediğimiz zaman direkt buraya alabilirsiniz. Örneğin style CSS 1 şeklinde bu içerik tabii ki buraya yazdırılabilir. Peki baktığımızda artık index HTML'de uygulama içerisinde eklemiş olduğumuz style CSS var ve base HTML'de de bütün sayfaların ortak olarak kullanması gereken base HTML sayfamız var. Peki gelip sayfamızı o halde bakalım. Örneğin ana sayfayı ben buradan ziyaret ettiğimde bakın zemin boyanır. Burada bütün sayfaların ortak olarak kullanmış olduğu, sağ tıklayalım. Buradan base CSS baktığımızda bakın zeminin mavi olduğu CSS kodu ve style CSS sadece ana sayfada ekledik. Bakın nerede? Blog altındaki CSS altındaki style CSS baktığımızda font size'ını ve border bottom'ı burada işaretliyor. Peki diğer sayfalara gelelim. Örneğin blogs sayfasına geldiğimizde bu durumda zemin gene mavi. Kaynağa bakalım. Ancak burada gördüğünüz gibi base HTML'den başka CSS dosyası burada yok. Çünkü blog HTML'de biz bunu ekstra olarak eklemedik. Ancak eklerseniz tabii ki bu kısma da blog HTML ile alakalı bir CSS dosyanız varsa hemen buraya gelecektir. Peki yaptıklarımızı özetlersek biz ilk aşamada dediğimiz gibi settings p'ye geldiğimizde bizim zaten uygulama varsayılan olarak static klasörü aynen templates klasöründe olduğu gibi bütün uygulamalar içerisinden otomatik olarak taranır. Ekstra bir şey yapmanıza gerek yok. Her uygulama içerisinde static klasörü ekleyerek bu dosyalara ulaşabiliyorsunuz. Dosyalara ulaşırken de yapmanız gereken static keyword'ünü kullanmak. Resim olsun ya da CSS dosyası olsun hiç fark etmez. Bunların hepsi statik bir dosya olarak adlandırılıyor ve static keyword'ü ve sayfanın başına da load static bilgisi mutlaka eklenmesi gerekiyor. Base HTML'de eklemiş olmanız diğer içerik sayfalarında eklemeden çalışması anlamına gelmez. Her sayfada bu mutlaka ekleniyor olması gerekiyor. Eğer ki siz CSS, JavaScript dosyalarınız eğer ki bütün uygulamaların ortak olarak kullanması gereken bir alanda olmasını istiyorsanız ki en basitiyle base HTML buna ihtiyaç duyar. Dolayısıyla bir statik klasörü root içerisine, uygulamanın ana dizini içerisine eklersiniz. Ancak settings py içerisinde static files dirs içerisine uygulamanın ana root adresi üzerine static. Farklı bir isim tabii ki kullanılabilir. Bu durumda da geri base HTML içerisine static dersiniz ve CSS base CSS.
Burada ayrıca dikkat etmeniz gereken kısım CSS diyorsunuz. Aslında bu nerede aranıyor? Ana statik klasör içerisinde de aranıyor, uygulamalar içerisinde de aranıyor. Ancak uygulamalar içerisindeki statik içerisinde eklemiş olduğumuz dosyaların başına blog, yani uygulamanın ismini yazdığımızdan dolayı bu ayrımı burada yapmış oluyoruz. Yani aslında burada blog slash dediğinizde ne yapar? Blog uygulaması altındaki CSS. Ancak uygulama ismini yazmadan direkt CSS klasörünü yazarsanız bu durumda root altındaki statik klasör içerisindeki CSS klasörüne bakar ve base CSS dosyasını bu şekilde sayfaya ekler. Peki bu dersimizde statik dosyalarla nasıl çalışacağız öğrendik. Bir sonraki dersimizde ise Bootstrap kütüphanesi projemize ekleyelim.